İrin baba.
Söyle bakalım hayvan irin.
Ne yapıyorsun?
Yeni bir sivilce patlaması üzerine çalışıyorum. Hayrola? Hangi rüzgar attı seni buralara?
Şey, e, biz irinler olarak köyümüze bir irin havuzu yaptırmaya karar verdik de İrin baba.
Ee, öyle mi? Aferin hayvan irin.
E, üstelik şaşırtıcı irin, yeşil irin ve irine de bize yardım edecekler, biliyor musun?
Peki benden ne istiyorsunuz bakayım?
Havuzun kazılması için kazma irini ikna edemiyoruz İrin baba.
E ne gerek var hayvan irin yavrum? Havuz irini çağırın, irinleri ona doldurun.
Aa, ne kadar haklısın İrin baba. Bir şey daha soracaktım.
Hı.
Sürüngen irine kısaca iringen diyebilir miyiz?
İ, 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 yok, diyemiyoruz.
Aa. Ya bu yangın çıkışını doğru yere mi yaptık Cenk Bey?
Yangının çıkacağı yere bağlı hocam. Sonuçta yani
Bana sorarsanız hayatta buradan çıkmaz. Elektrik kontağından falan çıkar bu.
o zaman bir elektrik kontağı bulalım, üstüne yangın çıkışı yazalım.
Peki biz yangının çıkmasını istiyor muyuz ki?
İstiyoruz da Erdem Bey, bırakalım burada binada mı yansın gitsin, sokakta mokakta yansın.
Ha, doğru söylüyorsunuz. Bu yangınlar yangın merdiveninden çıkabiliyor mu Cenk Bey?
Ben şahsen görmedim yani ama o eciş bücüş merdivenleri ben olsam ben de çıkmam.
Anlıyorum. Yangın asansörü diye bir şey var mı peki?
Yok mu?
Bilmem.
Ya ama sıkıldım, çıkmasın yangın mangın, yürüyün gidiyoruz.
Toparlanın, gidiyoruz. Baba, bu ne?
Ne var? Burun, kulak,
Bu? Peki ya bu?
omuz çocuğum,
Acaba bu ne olabilir?
kalp kapakçığı.
Baba, boru mu bu?
Evet, yemek borusu. Ne yapacaksın?
Hmm, bu?
Anavasküler hortumuyuz.
O da ne baba?
Midemiz.
Aa, bizim midemiz mi?
Hayır evladım, adamın midesi, hastamızın. Ya damarına basma, in adamın üstünden. Ya in.
Tamam baba, kızma.
Allah Allah.
Baba, ne dikiyorsun?
Ne? Dikiş dikiyorum.
Ama dikişi anneler diker baba.
Ya senin okulun yok mu?
Var.
Erdem Bey, buyurun bunu yan masadan gönderdiler.
Benim. Aa, en sevdiğim uzay mekiği Discovery.
Really, which cover is this?
Siz hiç uzaya gittiniz mi Cenk Bey?
Vallahi gittim ama beğenmedim. Hayat yok Erdem Bey ya.
Yapmayın, çok methediyorlar ama.
Vallahi. Dünyanın da parasını alıyorlar ha.
Öyle mi?
Hı.
Peki ne yapıyorsunuz oraya gidince? Yani ne oluyor, nedir yani?
Ee, hiç ya. Bütün gün yörüngede oturuyoruz Erdem Bey.
Neyse canım, boş verin, biz eğlenmemize bakalım.
Tabii canım, buyurun patlamış mekik alır mısınız Erdem Bey?
Aa, <laughs> ay ne oldu Cenk Bey?
Ay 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 tutulması.
Ay, ay. Hmm, havada mis gibi bir at kokusu var bugün Cenk Bey.
Evet Erdem Bey, sağ olun. Siz de demek Veli Efendi'de koşuyorsunuz her sabah.
Tabii hiç aksatmam. Böyle yavaş yavaş koşarım. Sağlıklı at koşusu.
Ama terli terli koşmayın Erdem Bey. Sonra hasta olup saatlerce kişniyorsunuz ha.
Bana bir şey olmaz, merak etmeyin. Yün eğerimi giydim, atkımı da donandım. Hmm.
Erdem Bey, hazır kum pisti de bulmuşuz. Şöyle bir yarışalım mı?
Olmaz.
Şu ağaca kadar mı?
Hayır, öyle hızlı koşamam.
Lütfen bakın, hiç Arap atıyla yarışmadım ben.
Öyle mi?
Hı hı.
Ne tip atlarla yarıştınız?
Genelde altı patlarla yarıştım Erdem Bey. Müebbetinden, muhabbetinden koy bir suyundan. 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 Müebbetinden, muhabbetinden koy bir suyundan.